Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Dead by Daylight Mobile'e devam ediyoruz bugün. Evet, kaydı bir geç başlat. Kaydı başlatamadım. O yüzden biraz geç başladım. Oyun biraz ilerledi yani. Kargam, kafamda kargalar uçuyor gördüğünüz gibi. Ee, bugün William Bill Overbeck'le oynayacağız. E, Borrow Time, yani bunun Türkçesini bilmiyorum ama birini kurtardığımız zaman e, bir onu kurtardığımız kişinin bir vuruş hakkı daha alıyor. Bir vuruş normalde yaralı oluyor ya, e, tek vuruşta düşebiliyor. Onun hakkını iki vuruşa çıkarmış oluyoruz. Ürperti zaten e, katil bize doğru baktığı zaman e, yaptığımız eylemler hızlan, hızlanıyor. E, yukarıdaki de yıkılmaz. O da yere düştüğümüz zaman kendi kendimize kalkmamıza yarıyor. Adrenalin de zaten çıkış kapıları açıldığı zaman e, bize üç saniyeliğine hız, Allah patlattık. Bize üç saniyeliğine hız e, ve yaralıysak da iyileştiriyor bizi. Jeneratöre başladık bakalım. Bu arada bir jeneratör tamamlanmış. Bir kişi de yaralı var. Daha kimse asılmadı galiba. Evet, bir yaralımız daha var şu an. Şöyle. Ben bunun yarısını yaptım. Orada sabotaj e, görevi var. Kanca sabotaj etmemiz lazım. üç tane. O yüzden tamir e, alet çantası aldım. Şu jeneratörü yapınca yanındaki e, yeri de sabotaj edip yanımızda bir tane kanca var. Onu da sabotaj edip devam edeceğiz. Bunu şöyle yüzde doksan dokuzda bırakacağım. Bunu sabotaj ediyorum. Güzel, sabotaj ettim. Şunu da dokunacağım. Tamam, güzel. Evet, bir jeneratörü tamamladık. Hemen şu jeneratöre başlayacağım. Güzel. Evet, jeneratörü yanlışlıkla patlattım. Bize doğru geliyor galiba. Aynen şu karşıda. Ha, hayır, birini taşıyor. Bizim adamı düşürdü. Bu arada e, karşı tarafta bir jeneratörümüzü bitirdiler bizim. E, ben bir hemen arkadaşı kurtarayım. Nerede o? Kanka sen kurtarma ya. Geri zekalı bu. Arkamdan mı geliyor lan yine? Sana gelme. Güzel. Ben şunu iyileştireyim. Gel iyileştireyim seni, neredesin? Gel. Oo, bizim ha, tuzağa yakalandı zannettim. Tuzağı bozmuş. Adam nerede? Ben biraz oyunun sesini açayım ya. Güzel, gelin. Gel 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 gel. Şuna ben hemen çökelim.
Evet, adrenalinimiz de çalıştı. Burada hızlı hızlı koşalım. Lan dur, şeye takıldık. Ko- Bismillahirrahmanirrahim. Güzel, buraya gelmiyor. Kapıyı açalım. Biri orada şu an döndürüyor şurada. Onu e, kovalıyor katil bizim adamı. Bakın hala orada dönüyorlar. Güzel, kapıyı açtık. Kapıyı açtık da e, zaten bu adamın Noed'i yoksa bizi yakalayamaz. O yüzden ben bir e, sabotaj görevini tamamlayacağım. Bir tane daha sabotaj, sabotaj etmem lazım. Bir kanca daha bulursak güzel olur. Şuradaki kanca... Evet, bizimkiler de dalga geçiyor. Neyse, artık beklemeye gerek yok. Ben kaçıyorum direkt. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet. İkinci maçımızdayız ve en sevmediğim haritalardan birine geldik. Evet, bu jeneratörü bitiriyoruz. Bizim adam salak gibi ses yaptı camdan atlayarak. Bu arada katilimiz cellat. Yani piramit kafa. Geliyor. Bekleyelim biraz. Şu an yerleri çiz yerlere çiziyor. Şuradan bir atlayalım bakalım. Evet, ben sokağın e, karşısındaki jeneratörlerden birine gideceğim. Ya da şu evdeki jeneratörde, burada jeneratör yok gerçi. Şurada var mı? Burada yok. Tamam, o zaman yolun karşısına geçeceğiz. Buralarda sandık olması lazım ama. Of, oyun ne biçim kastı ya. Ee, şuradaki jeneratöre gideceğiz. Nerede o? Öyle. Selamünaleyküm. Evet, bu jeneratörü de bitirdik.
Ben hemen ee, şu taraftakilere doğru ilerleyeceğim. Bu arada bizim bir tane adam düştü. Astır onu. Onu ben kurtarmaya gideceğim. Zaten görev de var. Borrow time'ım da var. Benim kurtarmam lazım. Nerede ki? Bu müziği de ne güzelmiş böyle ya. Çekil çekil çekil. Elleme sakın. Ananı satayım. Kaç. O iyi güzel. Onda da borrow time varmış. Bakın e, derin yara etkisi uygulandı. Bu arada bu jeneratörde en iyi yer buraya geçmek. Katil çünkü buradan bakıp gidiyor çoğu zaman. Şu an altımızda kovalıyorlar. E, kovalıyorlar bizim adamı. Kovalıyor bizim adamı. Düşürdü. Büyük ihtimalle e, bu binanın aşağısında şey var. Mahzen var, oraya götürecek. yüzde doksan. Aynen oraya götürüyor. Sıkıntı oldu ya mahzene düşmesi. Bekleyeceğim, bu jeneratör yapacağım. Şu an bu yukarı gelecek. Özelliğini açtı. Bakın öyle geliyor. Gördü mü? Allah görmüş. Şu kiti ver. Gelmedi nedense, garip. Beni aşağı atladı zannetti galiba. Görmeyebilirdi orada kalkmasam ya ben. Keşke kalkmasaydım. Neyse sıkıntı değil. Bastık canımıza. Dolanıyor buralarda. Ya abi. Görmemesi lazım ya. Nasıl görüyor? Ah be. İyi vurdu. Helal olsun. Kaybettik <laughs> galiba. Aşağıdaki adam da öldü. Kurtarmaya giden olmadı. Ben kaçacağım. yüzde doksan. Bundan kaçamam ben büyük ihtimalle ya. Benim şu an bizim adamın tutmaya gelmesi lazım. Aa ben kendim kalksam ya kendim kaçabiliyorum, doğru. E, yıkılmaz toparlanmazımızı da arttırıyor bu arada. Gelmezse ben kendim ayağa kalkarım. Ama gelecek büyük ihtimalle. Aa buldu ya. Of. Keşke daha önceden kaldırsaydım kendime. Aklıma gelmedi. Kaybettik büyük ihtimalle şu an. İkimiz de ee, mahzendeyiz şu an. Bir kişi de öldü. Şu an tek adamımız kaldı. Ana adam buradaymış lan.
İnşallah borrow time'ın vardır. Ya. <laughs> Bunu yapma ya. Evet. Kaybettik galiba arkadaşlar. Neyse artık. Bir sonraki maçta bir sonraki maçta görüşürüz. Evet, üçüncü maçımızdayız. Bu sefer de otomobil mezarlığı geldi. Evet, bir arkadaşımızla yan yanayız. Hatta üç kişiyiz. Hemen bir jeneratör bulursak harika olur. Yürüsene oğlum. Aha, dört kişi miyiz? Neyse siz bu jeneratörü yapın o zaman. Ben de bir başka jeneratör arayayım. Bunlarda, burada var bir tane jeneratör. Bu haritaları da çok, bu haritayı da çok seviyorum. Evet, katil buraya doğru geliyor. Palyaçoymuş. Beni gördü. Beklemenin anlamı yok. Yedim galiba bir vuruş. Güzel, vuramadı. Hemen otobüse doğru gideceğim. Şu an arkamda. Oha, burası kapalıymış lan. Vuramadı. Yalnız yavaşladım şu an. Önümü de göremiyorum. Göremiyorum ki önümü ya. Gir abi şuraya. Vuramazsın öyle. Burada döndürmeye çalışacağım. Aynen. Ananı. Lan yürümüyor. Klavye bozuldu. Böyle bir şey yok ya. Abi saçmalığa bakar mısın? Anasını satayım, ne güzel kaçıyoruz burada. Tam o sırada geliyor, klavye çalışmıyor ya. Neyse, bir jeneratör daha bitirdiler. Evet, bizimkilerden biri kurtarmaya geliyor. Adam da bize doğru geliyor şu an ya. Kurtarmasaydı keşke. Bunun borrow time'ı da yok. Ben yine buraya gireceğim. Bana gelme ya, bana gelme. Aa, mal gibi şeyin içine girdim. Çok çakalsın sen ya. Sen çok çakalsın. Paleti devirebilir miyim? Deviremedim. Of. Abi diğer adama gitmek varken geliyor bana geliyor. Neyse şu an birini kovalıyor. Ben toparlanarak kaçabilirim. Bir daha bana gelmezse. Bu şişeler çok kötü ya. Yavaşlatıyor.
Ah be, geldi. Neyse, bir jeneratör daha bitti. Keşke ben değil de başka biri asılsaydı. O zaman şu an son hakkım yani ya. Evet, biri daha geldi, hemen arkalarına oturacak şimdi. Bana gelmesinler artık. Vallahi ben kaçmak istiyorum. Çek. Bak geliyor yine. Anasını satayım ya. Benim bak heh, bana tam gel gel, iyileştir iyileştir. Buraya doğru geliyor şu an. Ürperti çalışıyor. Hala ürperti çalışıyor. Geliyor geliyor, biliyor yerimizi. Şerefsiz biliyor ya. Ya yapma ya. Yapma, beni vurma. Ya anasını satayım ya. Geliyor geliyor herif bana geliyor ya. Delireceğim şimdi. Niye bıraktın lan? Ne oluyor oğlum? Mori yapacak şerefsiz. Abi ben palyaçolardan çektim nedir ya? İlk Dead by Daylight videolarımda da bir tane palyaço Mori yapmıştım. Ya güzelim maç gitti ya. Oynayamadık ki anasını satayım. Neyse, bir sonraki maça geçelim. Evet, dördüncü maçımızdayız. Büyük ihtimalle son maç olur. Ee, katilimiz tuzakçı. Şu tuzağını gördüğünüz üzere. Evet, e, ikisinde kaçtık, ikisinde kaçamadık. Pardon, ikisinde kaçtık diyorum, birinde kaçtık. E, ikisinde kaçamadık. So, az önceki maçta kaçamamamın sebebi şey yani kesinlikle tünelledi beni adam. Gelip sürekli bana daldı yani. O yüzden öldük. Yapacak bir şey yok. Orada benim klavye bir anlık bir çalışmadı. Bütün güzelim oyun bitti. İki jeneratör, pardon, iki jeneratör kalmıştı. Bir e, diğer o kalan iki jeneratörlerinde en az yüzde yirmi beşi yapılmıştı. Yani çok rahat kaçardık ondan. Maalesef kaçamadık. Neyse, şans diyelim. Devam edelim. Evet, bu jeneratörü bitirdik. Gel kardeş gel. Yukarıda bir jeneratör daha olması lazım aynen. Ben ona gideceğim abi. Orada sandık da olması lazım zaten. O sandığı da alacağım. Mahzene. Aa pardon. Burası mahzene. Lan bana mı geliyor bu? Tek mi attı o? Tek attıysa nasıl tek attı anlayamadım ki. Tek atamaması lazım yani. Güzel bir jeneratör daha bitti. Sandığı açalım. Oha, adam kaçtı. Acaba Decisive mı attı? Yoksa çırpınarak mı kaçtı? Lan dur. Evet, e, yeşil kit verdi, güzel.
Şuradan şunu yapmaya başlayacağım. Ya işte <laughs> küçük olduğu için patlattım. O alan çok küçük olduğu için ve şu an ürperti de çalıştı. Katil bize doğru geliyor. Evet, bitirdik mi? Bitirdik. Çok güzel. Bizim adamın bir tanesi vurdu. Öbürünü bana vur. Bana vur. Bana vur. Bana vur. Gel gel gel. Güzel. Bizim adam kaçsın. Hop boşa sallattırırım böyle aslanım. Hop şuradan da şöyle boşa sallatalım. Lan takıldı. Aa, adam bakkala gitti ya. Ah be. Bizim adam dolaba girdiydi, yakaladı onu. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, ben ilerleyeceğim. O asılsın onu artık. Aslında ben kurtarırım onu ya. Mahzene mi götürüyor acaba? Aa, burada. Evet, buraya astı. Benim izlerimi görmez inşallah. İşte izlerimi gördü. Ama beni göremedi galiba. Ah be, vurdu. Kurtaracağım. Ben düşeceğim büyük ihtimalle. Aynen, sen kaç kardeş. Keşke ters taraf... Hemen toparlanacağım, onu kovalasın. Ters taraftan kurtarsaydım. Ee, şu özelliğin Türkçesi bu arada sayılı günmüş. Borrow time dedi mi? O sayılı gün çalışır, onu vururdu. İkimiz de düşmez olurdu. Düşmemiş olurduk. Tüh ya, biraz daha kovalasaydı keşke, ben kaçacaktım ya. Ulan azıcık daha kovalama, kovalatamadın adamı. Bu ne yapıyor burada? Ya Allah'tan düşmedik vallahi. Benim peşimden geliyor. Vuracak büyük ihtimalle. Hadi atla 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 atla. Vallahi vuramadı. Çok güzel.
Selamun aleyküm.
Aa, bir adam daha geldi lan. Geliyor. Evet, o bir hasar aldı. Şurada döndürebileceğim bir yer var. Oraya doğru gideceğim. Bana doğru gelmiyor sanırım. Ben şu paletin orada bir canımı yapayım hemen. Bu adam tuzak kurmuyor galiba. Daha hiç tuzağa yakalanan olmadı çünkü. Güzel, kiti iyi ki bulmuşuz. Lan. Uy, tam, tam yetti ha. Tam, tamı tamına yetti. Güzel, bu jeneratörü çok güzel. Bunu da bitiririz buradan biz. San... Ay şansıma tüküreyim ya. Başka bir şey demiyorum. Şu an benim yüzümden geliyor bu adam. Kimse kusura bakmasın artık, yapacak bir şey yok. Aslında benim yüzümden de değil. Oyunun, oyunun şeyi. Tam oturdum. Arkadan sandıkta bir şey var mı diye bakmaya gideyim dedim. O sırada beceri denemesi çıktı. Beceri denemesi yüzünden patladı ya.
Neyse bunu bitiririz. Traktör sesinden dolayı özür dilerim. Güzel. Adrenalin de çalıştı. Aslında adamlar buradaki çıkışta ama. Neyse şunu açalım hemen. Adamlar şurada mı acaba? Aynen. Gör, güzel görmedi beni. Gördü mü? Gördü. Açıyorum. Dayandır biraz daha ona. Hop, boşa atarsın öyle. Git git. Ben açayım, arkadan açmaya devam edeyim. Gel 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 gel. Hoppala, bay bay. Allah geliyor çakal. Aa. Neyse tam ters tarafa doğru gideceğim. O beni kapıya gittim zanneder büyük ihtimalle. Diğer kapıya doğru gideceğim abi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bu kapıyı zaten açmışlar. Çok az bir şey kalmış. Bunu acaba bilerek mi yüzde doksan dokuzda bıraktılar? Aynen. yüzde doksan dokuzda bırakmışlar. Gel kanka gel. Gelin gelin gelin. Biri düştü, hemen iyileştirelim kendimizi, onu kurtarmaya gidelim. Gel gel. İyileştirelim. Oğlum iyileştireceğim ben. Ulan. Oyun kastı ya. Ay ağzını kırayım bir dur ya. Adamı kurtarmaya gideceğiz, dur. İyi madem sen kendini iyileştir, sonra beni iyileştir. Heh, gel dayı gel. Oğlum bu ne biçim bir satış? Adam bıraktı gitti direkt. Ben kurtarmaya gideceğim o adamı. Bırakamam onu arkada. Kaçamam ama onu da arkada bırakmam. Şerefsize bak, hemen bastı gitti. Üçümüz de canımızı toplayıp dalsak kaçardık valla. Neyse sıkıntı değil. Hemen ölmeden koşmamız lazım. Sen iyileşmedin mi daha? Adam ölecek adam. Ya beni yarım saat iyileştirtmedi. Adam öldü işte ya. Ağzını kırayım. Hayret bir şey ya. Neyse şu gelsin dalga geçelim. Sonra da videoyu sonlandırırız. Gel gel. Aa, hadi bakayım. <laughs> Ana orada bile başa salladı. Çok oynamayı bilmeyen bir katilmiş. Güzel, rahat bir şekilde kaçtık. Güzel, en yüksek puanı da ben almışım bu arada. Şöyle şunu seçelim.
Evet, şuradan ödülümüzü alalım. Bu arada dört yüz tane sarı paradan biriktirip şu çetenin şu kıyafetini aldım. Çok iyi değil mi ya? Şuna baksanıza. Harika duruyor. Bir görev daha tamamlamışız sanırım. Aynen, bunu tamamlamışız. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.